Teknolojik ve yenilikçi bir iş fikriniz mi var? Haydi gençler, iş başına! İnventist, kendi işini kurmak isteyen girişimcilerin kişisel özelliklerini ortaya koymalarını, gerekli bilgi ve beceriyi kazanmalarını, uygulamalı olarak bu yetkinlikleri elde etmelerini sağlayan bir ön kuluçka merkezidir. İş fikri başvurunuzda özel bir programın parçası olarak eğitim ve mentörlük sürecine, yatırımcılarla buluşma olanağına, ulusal veya uluslararası girişimcilik programlarına başvurma fırsatına siz de dahil olabilirsiniz. Bunun için tek yapmanız gereken w w w nokta inventist nokta gen nokta tr'yi ziyaret etmek ve on beş Aralık iki bin on beş on beş Ocak iki bin on altı tarihleri arasında başvuru yapmak. Sizleri de bekliyoruz. İnventist.